Merhaba arkadaşlar. Bugün İlmi Şifa taş yoğurdu yapıyor olacağız. Bol probiyotik içeren, mineral içeren ve probiyotiği bol bir yoğurt yapıyor olacağız. Aynı zamanda bu yoğurdumuzun şöyle bir özelliği olacak. Kıvam bakımından böyle tabiri caizse taş yoğurt oluyor olacak. Peki bu taş yoğurt nasıl olacak? İddiamız da şu olacak. Kavanozda şöyle süt doldurduktan sonra, mayalandıktan sonra yan çevirdiğimizde yoğurdun dökülmeyeceğini iddia ediyor olacağız. Bunu yapabilecek miyiz? Hep beraber görüyor olacağız. Şimdi sütümüz burada kaynama noktasına ulaştıktan sonra üzerine tahta kaşık koyuyoruz ki tahta kaşık sütün kaymağı tahta kaşığa ulaştığında zaman ortadan ikiye bölünsün. Süt dışarı taşmasın şeklinde. Şu an bizim kaşık kaydı ama böyle yapıyor olmamız gerekiyor. Hatta bir daha kaydı. Şimdi oturdu tam yerine. Süt böyle kaynadığında köpüğü tahta kaşığa temas ettiğinde tahta kaşık köpük ortadan ikiye bölünüyor. Şimdi biraz karıştıralım bunu biz. Bu karıştırmadaki hususumuzun başka bir yöntemi daha var. Süt taşı da kullananlar var. Biz süt taşının yerine çay kaşığı atıyor olacağız. Bu da sütün kaynama noktasında köpürmemesini, taşmamasını engelliyor. Çay kaşığını atıyor olduk. Şimdi burada da bir yoğurdumuz var. Buna da aynı şekilde yine tahta kaşıkla kaynamamasını, taşmamasını engelleyecek bir yöntem yapıyor olacağız. Bu pratik açıdan şöyle, sütü kaynatmaya başladığınız zaman oldu ki içeri gitmeniz gerekiyor oldu. O durumda bunu yapabilirsiniz. Sütün taşmasını engeller. <clears throat> Buradaki önemli hususlardan bir tanesi, taş yoğurt yapmak istiyorsanız sütü belli aralıklarda karıştırıp sütün içerisindeki oksijenin yani suyu buharlaştırıp dışarı çıkmasını sağlıyor olmanız lazım. Belli aralıklarla karıştırıyor olacaksınız. Hatta karıştırırken de şöyle dibinden alıp yukarı doğru kaldırıp yapabilirsiniz. Şöyle yukarıdan aşağı doğru. Bu sütün içerisindeki suların buharlaşmasını sağlıyor olacak ve sütümüzün kıvamını sağlıyor olacak. Yaklaşık kaynama noktasından sonra 20 ile 60 dakika arası bir kaynama süresi, ama çok kaynatıyor olmazsak, yani 20 dakikadan sonra çok kaynatıyor olmazsak daha iyi olur. Niye? Bakteriler ölmemiş olur içerisinde. Burada da mayalayacağımız şeyleri hazırlandık. Yıkıyor olduk bunları. Onlar kurulaması. Bunlar kuru olduğu için böyle düz bir şekilde koyuyor olduk. Yine sütün kıvamını için yukarıdan aşağı doğru böyle farklı farklı şekillerde buharlaşmasını sağlayıp içerisinden çıkmamasını sağlıyor olmamız lazım.
Bu husustan sonraki süre sizin ne kadar çok kıvam istiyorsanız onunla alakalı kaynatma sürenizi 20 dakikadan sonra 60 dakikaya göre ayarlayabilirsiniz. Sütümüzü böyle kavanozlara döküyor olduk. Yani bu kavanoza döktükten sonra şu an bakın kaymaklar oluşmaya başlıyor oldu. Bu tamamıyla inek sütü, böyle İstanbul'da Beykoz tarafında doğal ortamda böyle yayılan ineklerin sütünden yapılan bir süt. Burada soğumasını bekliyor olduk. Şimdi artık bakın üzerinde kaymaklar oluşuyor oldu. Şimdi bu elimle ısısını ölçüyor olacağım. Isıyı da nasıl ölçüyoruz? Serçe parmağımızı sütün içerisine batırıyoruz. Bir 10 saniye sütün içerisinde durabiliyorsa sütü mayalama sıcaklığına ulaşmışız demektir. Yaklaşık bir 10'a kadar sayabilirsiniz bu şekilde. Tamam, uygundur. Yanma hissi olmadı. Buradan şimdi sütün ortasından alabilirsiniz. Kaymağı yok olmasın diyorsanız ortasından açabiliyorsunuz. Ortasından açamıyorsanız şöyle sütün kenarından da alabilirsiniz. Ben şimdi kenarından alacağım. Kaymak açılmadı. Şöyle sütün kenarından şöyle buradan alıyoruz. Mayamızın içerisine koyuyor olacağız. Şimdi birazdan mayamızı detaylı olarak tarif ediyor olacağım. Hatta ben bunu diğer kapla alayım. Bu tahta kaşıkla çok alınamadı. Şimdi aldım buraya sütün içerisinden. Bunu ayran kıvamına kadar yoğurdumun mayalanmasını ayran kıvamına gelene kadar karıştırıyor olacağım. Karıştırıyor olurken de içindekilerden bahsedelim. İçine ne koyduk? 4 yemek kaşığı normal ev yoğurdundan koyuyor olduk. 4 yemek kaşığı ev yoğurdu koyduk. Bir çay kaşığının ucuyla bal koyduk. Bir çay kaşığının ucuyla kaya tuzu koyuyor olduk. Bir çay kaşığının ucuyla karbonat koyuyor olduk. Hepsini böyle karıştırıyor olduk. Sonra şu yoğurdumuzu ılımış sütün ortasından parmağımızı soktuğumuz yerden oraya döküyor olacağız. Birazcık daha bekliyorum ben. Bu arada mayamı ayran kıvamına getiriyor olacağım. Şimdi bunun içerisine koyduklarımızı tekrardan sayarsak ve mantıklarını sayalım. Kaya tuzunun içerisinde mineraller olduğu için probiyotik deposu ve mineral deposu yapacağımızı söylemiştik. Biraz bal, balın içerisindeki şeker oranından dolayı bakteriler hızlı bir şekilde ürüyor olur. Yani mayalanma daha kuvvetli olmuş olur. Karbonat da sütün kıvamını verecek diğer hususlardan bir tanesi. Bu şekilde mayamızı hazırlıyoruz. Bu 5 kiloluk süte göre verilmiş bir mayalama. Siz kendinize göre biraz da arttırabilirsiniz. Biraz daha şöyle çalkaladım. İyice bir ayran kıvamına gelmesini bekliyor oldum.
Şimdi hatta şöyle yukarıdan aşağı doğru bakalım ayran kıvamına geldi mi? Bu ne kadar çok karıştırırsanız o kadar iyi. Çünkü sütün sıcaklığıyla bunun sütün ılıklığıyla mayanın ılıklığı aynı olması gerekir ki süt ekşimesin, kesmesin diye tabir edilir. Böyle iyice karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Bayağı bir oldu. Şimdi sütümüzün mayalanma sütümüzün içerisine birazdan koyuyor olacağız. Hatta yeterli. Şöyle baktık kıvamına, güzel. Şimdi bu alıyoruz. Yine o parmağımızı döktüğümüz yerden de yapabilirsiniz. Biraz kenarından da yapabilirsiniz. Şu an ben yapacağım. Maya kenara geçti zaten. Hepsini döküyor oldum. Bakın ayran gibi böyle. Döküyor oldum. Şimdi sütün kaymağını da ortasına doğru çekeyim. Bozulmasın. Çünkü onları toplayıp tereyağı da yapabilirsiniz. Veya da yiyebilirsiniz kahvaltı şeklinde. Şu an böyle yapıyor olduk. Şimdi buradaki husus bekleme ve mayalanma süresi. Mayalanma süresi içerisinde üzerine buharlaşma ihtimali olduğu için, daha ılık olduğu için ağzını kapatmıyoruz ama üzerine peçete, kağıt havlu koyuyoruz. Kağıt havlu koyarsak şöyle daha iyi. Buhar yukarı çıkarsa bir daha yukarıdan aşağıya dökülüyor olmaz. Sütümüzün kıvamını da bozuyor olmaz. Üzerinde şöyle tam sıkmadan bir kapak örtüyor olduk. Şimdi bunu <clears throat> sarıyor olacağız. Şöyle hazır. Bunu sarıyor olacağız. Durumunu kontrol ediyoruz. Şöyle kapağımızı açıyor olduk. Şimdi yoğurdumuzu yan çeviriyor olacağız. İddiamız neydi? Yoğurdumuzu yan çevirdiğin takdirde dökülmeyecek kadar taş olmasıydı. Şu an yoğurdumuzu ters çevirdik. Bakın yoğurt dışarı dökülmeyecek şekilde bir sertliğe sahip. Şimdi diğer kavanozumuza da bakalım. Ondaki iddia biraz daha yüksek. Oradaki iddia biraz daha yüksek. Nasıl yüksek? Hemen diğer kısma bakalım. Diğer kısımda yoğurdumuzu kavanozunu ters çeviriyor olacağız. Buradaki husus biraz daha iddialı. Şöyle bakın üzerine kaymaklarını tam görüyor olacağız. Yine her ihtimale karşı aşağıya bir tane şey koyalım ama iddiamı tutmazsa yoğurdumuz hiç olmasın diye. Birazcık ufak bir suyu sızıntısı var. Oldu. Şu an biraz daha yukarı tutalım. Tamam, çok güzel. Bu iddia da tutuyor olmuş oldu.